Merhaba. Bugün birlikte mercimekli köfte yapacağız. Bunun için bu büyüklükte bir bardak kullanacağım ben. Mercimeklerimi yıkayacağım. Şimdi ölçüyorum. Bir su bardağı dolu dolu mercimek alıyorum. Bunu yıkayıp haşlamaya vereceğim. Mercimeğimi güzelce yıkadım. 3-4 su. Şimdi haşlayacak olduğum tencereye alıyorum. Şöyle kalanlarını da suyla alalım. Arkadaşlar yıkadım, suyunu koydum. Ocağımın altını açıyorum. Şöyle bir boy patatesim var. Yıkadım onu da. Onu da içine doğruyorum. Birlikte haşlanacaklar. Şöyle gelişi güzel doğruyorum. Bir adet patates. Haşlanacak. Suyunu çekince altını kapatacağız. Arkadaşlar mercimeğim bu kıvama gelince, suyu bu kadar oluncaya kadar kaynattım. Bakın patatesler içinde erimiş artık. Şimdi bu aşamada altını kapatacağım. Ve aynı bardak ölçüsüyle bundan koymuştuk mercimeği de biliyorsunuz. Bir su bardağı ince bulgurumu, köftelik bulgurumu kapattım, altını içine atıp dinlenmeye çekeceğim. Bir su bardağı ince bulgurumuzu da attık. Şimdi bunlar dinlenecek ve bulgurlarım içinde şişecek. Daha sonra yoğurma aşamasını göstereceğim sizlere. Bu burada demlenirken arkadaşlar ben 1,5 soğanı, benimkiler küçüktü, doğradım. Şimdi bunu bayağı bir kavuracağız. Ayçiçek yağıyla şöyle bayağı bir yağ koyacağım. Çünkü bayağı bir kahverengi olasıya kadar kavuracağız. Şimdi bu burada kavrulsun. Erken kavuracağız ki soğusun. Kahverengi olunca, iyice ölünce, çünkü içinde belli olmayacak soğan oldu. Bu da burada kavrulsun. O da orada demlensin. Daha sonra iç harcını koyup yoğurmaya başlayacağız. Arkadaşlar soğanım iyice kahverengileşti. Şu anda altını kapattım. Şimdi bunu soğumaya alacağım. Soğuyunca bulgurum da şişti burada. Üzerine dökeceğim ve yoğurmaya başlayacağım.
Soğanım iyice kahverengileşti. Daha fazla kahverengileşmesin diye üzerine atıyorum. Daha soğumadı. Çelikte kavurduğum için çeliğin sıcağıyla daha fazla bırakıp yanmasını istemiyorum. Şöyle bir karıştıralım. Bunun da ağzını açıyorum artık. Biraz soğusun. Çünkü yoğururken elimiz yanabilir. Evet. Böyle dursun. Arkadaşlar mercimeklerimi aldım tencereden. Soğuttum. Şimdi baharatlarını koyacağım. Şöyle dolu dolu 2 çay kaşığı pul biber atıyorum. Bu hafif acılı. Şurada domates salçam ve biber salçam var. 1,5 kaşık domates, 1 yemek kaşığı biber salçası. Acı biber salçası. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kimyon atıyorum. Tuzumuzu atacağız. Şöyle bir yemek kaşığı. Benim salçalarım tuzsuz. Biraz karabiber atacağım. Şöyle bir çay kaşığı. Şöyle 2 çay kaşığı. Bir büyük limonun suyunu sıktım. Bir büyük limon suyu. Nar ekşisi kullanacağız arkadaşlar. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar da nar ekşisi. Arzuya bağlı, siz daha fazla da kullanabilirsiniz. Şimdi burada da bir demet maydanozu yıkadım, doğradım. Bunu aktarıyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Güzelce yoğuracağız. Baharatlarına tekrar bakarım. Az olan varsa atarım. Siz de öyle yapın. Yağını biliyorsunuz soğanla koymuştuk. Bayağı bir bol yağ koymuştuk. Ama ben şimdi tekrar bakacağım. Eğer az gibiyse biraz daha sıvı yağ eklerim. Evet arkadaşlar, yoğurdum. Tadına tuzuna da baktım. Ekşisini falan siz de bakın. Azsa eklersiniz. Gayet güzel olmuş. Yağı da güzel. Şimdi böyle bir kabın içine kıvırcık yıkadım. Yapraklarını koydum. Şimdi hepsini, köftelerimi bu şekilde şekil verip Tabağımı dolduracağım. Arkadaşlar, mercimek köftemin hepsini şekillendirdim. Şimdi şöyle alıyorum servis için. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.